Annengili aradın mı endişelenmesinler.
Şebeke çekmiyor baba.
Nasıl çekmez ya? O kadar fatura ödüyoruz her ay.
Bunlar böyle işte baba. Haraç alır gibi fatura alırlar her ay. En ihtiyaç olduğumuz zamanda da bizi kaderimize terk ederler.
Bir toplanma alanına gidelim.
Toplanma alanındayız zaten baba.
Bu ne lan? Üç kişi anca sığıyoruz.
Buna da şükür baba, toplanma alanı kalmadı.
Boş ver, eve gidelim.
Ev hasarlı baba, girmeyin dediler.
Bir taksi çağır da otele gidelim bari.
Hala çekmiyor. Hadi durağa gidelim baba.
Nereye gidiyoruz?
En yakın otele. Allah korudu vallahi, deprem çok şiddetliydi.
Öyle öyle. İşte geldik.
Borcumuz ne kadar?
Bin lira verirsen tamamdır.
Taksimetrede iki yüz elli yazıyor.
Evet.
Bu haksız kazanç değil mi?
Bugün kazanmayacağım da ne zaman kazanacağım?
Kazan kazan da niye fazla alıyorsun?
O kadar kişi taksi bekliyordu. Ben sizi aldım. Bir fiyat farkı olsun değil mi?